AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut'un ilçe ziyaretleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bulut, Maden, Palu ve Alacakaya ilçelerini ziyaret ederek ilçe sakinleriyle bir araya geldi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Maden, Palu ve Alacakaya ilçelerini ziyaret etti. Milletvekili Bulut'un ilk durağı Maden ilçesi Kızıltepe Köyü oldu.
Bu bir istişare toplantısı. Ee, İnşallah e, bölgeyi değerlendireceğiz. Muhtarlarımızdan e, böl- köyleriyle alakalı sıkıntıları alacağız. İl Genel Meclis üyemiz burada Cuma Telçeken, ona da teşekkür ediyorum. Ondan da bölge hakkında bir takım bilgiler alacağız. Ee, ondan sonra inşallah toplantımızı e, sonlandıracağız. Ben bir kez daha hem Sayın İlçe Başkanımıza hem de sizlere ev sahipliğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Çevre köy muhtarlarının talep ve sorunlarının dinlendiği ziyarette Milletvekili Bulut'a İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş, İl Tarım Müdürü Turan Karahan, İl ve İlçe Teşkilatı katıldı.
Cümleten selamünaleyküm. Böyle selamlayacağız. Başkanlarım hoş geldiniz.
Bulut'un ikinci ziyareti ise Alacakaya ilçesine oldu. Bulut ilçeyi dolaşarak vatandaşlarla sohbet edip yapılan çalışmaları yerinde inceledi.
Beyaz alüminyum doğramaları. Bu e, üst balkon ve şu hemen üstünde. Burada boşaltıyoruz yerimizi. Buraya Tofaş Kavşağı'ndaki ay yıldızımız. Yani her iki taraftan da bu kötü görüntü.
Alacakaya ilçesinde bulunan koruyucuları da ziyaret eden Bulut, koruyucularla sohbet etti.
Tane korucumuz niye sordun? Gerekse kırk üçün adını sayaydın. Senin gibi bir adam ya.
kırk üçün adını biraz zor da Sayın Vekilim.
Bulut'un son durağı ise Palu ilçesi oldu. Bulut, Şeyh Ali Septi Paşevi Hazretleri'nin kabrini ziyaret ederek dua etti.
Sefa gel tek ya. Şeyh Mahmud Efendi orada yedi sene kalmış. Şeyh Said Efendi.
Bulut Palu'da Elazığ Yeni Haber Genel Yayın Yönetmeni Erhan Bahçeci ve köşe yazarlarıyla bir araya geldi.
Sizleri burada görmekten dolayı gerçekten çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Erhan Bahçeci kardeşim benim geçmişten beri tanıdığım e, yol arkadaşlarımdan bir tanesi. Hakikaten bu konuda e, yeteneklerine, kabiliyetlerine inandığımız, güvendiğimiz kardeşlerimizden bir tanesi. İki yıllık olmasına rağmen e, çok büyük bir iş başardı. E, haberciliğin ne kadar zor olduğunu, ne kadar güç bir iş olduğunu, e, kendinizi ne kadar güncel ve zinde tutmanız gerektiğini sizler bizlerden daha iyi biliyorsunuz ama bunu çok zor bir dönemde başardı. İnşallah başarıları devam edecektir.
Bahçeci ve yazarlar Milletvekili Bulut'a günün anlam ve önemine ilişkin plaket verdiler.